Yeni bir balık avından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün de soğuk bir Şubat günü. Mezitli sahilde balığa çıkacak arkadaşlar. Frisun botumuzda. Malzemelerimizi ayarladık. Yavaş yavaş denize indirip çıkacağız. Denizde dalga yok arkadaşlar da biraz kabarık. Çok hafif de esinti var. Fena değil diyebiliriz yani. Aslında biraz daha iyi olsa iyi olurdu ama bu Şubat ayında böyle bir deniz bile iyidir yani. Bakalım bugün de nasibimizi arayacağız. Artık nasip. Yavaş yavaş hazırlıkları yapıp çıkıyoruz arkadaşlar. Meramıza geldik arkadaşlar. Mezitli'nin yaklaşık 2-2,5 kilometre açıklarındayız. Derinlik 20 metre civarı. Muhtemelen daha önceki ölçümlerimize göre 20-22 metre civarı. Geldik arkadaşlar, bakalım gene bir nasibimizi arayacağız. Gene botla geldik arkadaşlar. 2.40 Frisun botumuz var bildiğiniz gibi. Daha önceki avlarımızda kullandığımız. Yani iki kişi geliyoruz. Gayet iki kişi için çok geniş olmasa da ideal bir bot bence. Yani gayet yeterli alanı sağlıyor bize. Yani önümüz yaz, almak isteyen arkadaşlar değerlendirebilir. Hani imkanı olan ve taşıma problemi yaşamayan tabii daha büyüklerini alabilir ama biz hem taşıması pratik olsun, hemen elimizde kıyıya indiriyoruz. Kıyıdan binip çıkıyoruz. Gayet pratik oluyor. Kaydı da yok. Liman kaydı gerektirmiyor. Herhangi bir belge gerektirmiyor. O yüzden aldık, şişirdik, <laughs> götürdük, kıyıdan çıktık direkt hiçbir işlem yapmadan. Çok pratik. Şişirmesi de kolay. Gerçi zaten depoya koyuyoruz hiç indirmeden. Direkt çıkıyoruz. 2,5 beygirde bu eski tırpan motorundan bozma motorumuz var arkadaşlar. O da işimizi görüyor. 7-8 aydır gayet kullanışlı. Yakıtı da çok az. 1 litre yakıtla yani 1 saat, toplam 1 saat çalışıyor. Belki bazen 1 saati de geçiyor. Gayet ideal yani. Maliyeti de çok düşük. Bununla çıkıyoruz. Şu an meramıza geldik arkadaşlar. Hazırlıklarımızı yapıp başlıyoruz yavaş yavaş. Klasik üçlü dip takımı kullanacağız arkadaşlar. Her zaman kullandığımız gibi. Yemimiz karides. Bugün tek yemle geldik. Bakalım, bismillah diyelim. Avımıza başlayalım. Evet. Şiftahı açtık. Bakalım neyle açtık arkadaşlar. Fena bir şey değil gibi.
Evet, güzel bir kıl kuyruk mercan. Güzel boy. Merbun da deniyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Evet, şiftah senden, bereket Allah'tan. Mercan kardeş. Evet, devam edelim bakalım. Evet. Ufak bir şey aldık gibi ama o da kaçtı mı ne? Yok. Dediğimiz gibi. <laughs> Küçük mercan. O ne ya? Sırtında ne var bunun? Deniz kenesi mi bu?
Sülük yapışmış.
Allah Allah. Deniz kenesi herhalde.
Bıçakla.
Yok, komple çıkartayım atayım, küçük zaten ya. Arkadaşlar <laughs> Merbun'un sırtında kene. Hatta keneden kurtaralım hayvanı da öyle salalım. Galiba kenedir, bilmiyorum ki. Sonra makasa yapıştı. Önce bir balığı kurtaralım da. Kendine gelmeye başladı mı? Ha? Kendine geldi gitti. Şimdi keneyi <laughs> nasıl kurtaracağız? Vay arkadaş, nasıl bir hayvan. Heh, kurtardık. Evet. Aldık. Fena bir şeye benzemiyor, bakalım. Heh. Fena kılkuyruk mercanmış. Çok da büyük değil ama fena değil. Tek tük yapıyor arkadaşlar. Çok tadı yok. Yapacak bir şey yok. Bugün ara sıra böyle tek tük alacağız gibi görünüyor.
Evet. Bir tane daha yapıştı. Uzun diye vurdu bir şeyler. Evet. Evet. Galiba merbunların, mercanların yuvasına düştük. Yine kıl kuyruk mercan arkadaşlar. Diğer bir adıyla merbun. Fena değil. Yani ufak bir mercan mı geliyor acaba? Evet. Bunlar burada pek büyük yok demek ki. Hep ufak merbunlar. Evet. Bir şeyler yapıştı bakalım ama çok büyük bir şeye benzemiyor. Orijinal mercan. Full orijinal. Arkadaşlar avı sonlandırdık. Toplamda 12-13 parça mercan tuttuk. Çok bir şey çıkmadı arkadaşlar. Biraz verimsiz oldu. Deniz yattı aslında ama ilk başta kabarıktı, sonra yattı ama balık yapmadı. Tek tük yaptı. Biz de sonlandırdık. Zaten hava da kararacak yarım saate. Bir de aksilik, benzinimiz bitti. 200-300 metre kala kıyıya. Şu an kürekle devam ediyoruz. Yaklaştık bayağı. Kıyıya çıkıp artık botu götürüp gideceğiz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bugün de böyle oldu. Yapacak bir şey yok. Nasip. Bir sonraki avda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanalıma abone olup destek verirseniz de sevinirim arkadaşlar.